Merhabalar sevgili arkadaşlar. Sıfırdan Sınava TYT Soru Bankamızın 9. testiyle beraberiz. Bu testimizin konusu asal sayılar. Hemen birinci sorumuzla başlayalım. Bir ve kendisinden başka bir doğal sayıya tam bölünemeyen birden büyük doğal sayılara asal sayı denir. Buna göre rakamları birbirinden farklı iki basamaklı en küçük asal sayı. Şimdi arkadaşlar 10 2 çarpı 5 yani 2'ye de 5'e de bölünür değil. 11'in bir defa rakamları aynı. 12 2'ye bölünür, 3'e bölünür, 4'e bölünür, 6'ya bölünür. Dolayısıyla bu da değil. Cevabım D şıkkı 13 olacak. Rakamları asal olan asal sayıları asalın asalı denir. İki basamaklı en küçük asalın asalı. 17 olamaz, bir asal değil. 19 olamaz, bir asal değil. 21 zaten kendisi asal değil. 23 hem kendisi asaldır hem rakamları ayrı ayrı asaldır. Dolayısıyla asalın asalı olmuş olur. A ve B birer doğal sayıymış. A çarpı B 17'ymiş. Yani ya 1'e 17 olur ya 17'ye 1 olur. İki farklı AB ikilisi vardır. Çünkü 17 bir asal sayıdır arkadaşlar. A ve B doğal sayılardır. A eksi 2 B artı 4 13'müş. O halde A eksi 2 1 B artı 4 13 olmalı. Şimdi neden B artı 4'ü 1 almadım? Burada B'nin eksi 3 olması gerekir. Ancak doğal sayı demiş, o yüzden alamadım. Dolayısıyla buradan A'yı 3, B'yi 6 buldum. Bunların toplamları da B şıkkı yani 9 olacak sevgili arkadaşlar. A doğal sayısını tam bölen P asal sayısı A'nın asal çarpanıdır. 220'yi asal çarpanlarına ayır diyor bana. 55, 5'e böldüm 11, 11'e böldüm 1. 2, 5 ve 11 olmak üzere 3 farklı asal çarpanı varmış. 240'ı ayıralım. 120, 60, 30, 15, 5 ve 1. 240 neymiş? 1, 2, 3, 4, 2 üzeri 4, 3 üzeri 1, 5 üzeri 1'miş. Yani A artı B artı C 4 artı 1 artı 1'den 6 olmalıymış sevgili arkadaşlar. A sayısının kaç farklı asal çarpanı varmış? Bakalım. 12, 6, 3 ve 1. 90'a ayıralım. 2'ye böldüm 45, 3'e böldüm 15, 3'e böldüm 5, 5'e böldüm 1. Bir de 77'yi ayıralım. 11'e böldüm 1. Şimdi farklıları bulalım. 2 var, 3 var, 5 var, 7 var, 11 var. 1, 2, 3, 4, 5 farklı asal çarpanı varmış sevgili arkadaşlar.
Şimdi 12'yi ben şöyle yazalım. A kare eşittir. 12'yi 2'nin karesi çarpı 3 yazabilirim. Tam kare olması için B'nin 3 olması gerekir. O halde A kare 2'nin karesi çarpı 3'ün karesi olduğuna göre A 2 çarpı 3'ten 6 olacaktır. En küçük değeri 9 hızlıca gelecektir sevgili arkadaşlar. A ve B pozitif tam sayılarmış. O halde yine A küp dedim. 18'i 2 çarpı 3'ün karesi dedim. Şimdi ben burada B yerine 2'nin karesi çarpı 3 yazmalıyım ki şurada da dikkat edin bir 1 var. Tam küp gelsin. Dolayısıyla A'yı 6, B'yi ne bulacağım? 12 bulacağım. 6, 12 daha cevabım 18 olacak sevgili arkadaşlar. İki basamaklı AB asal sayısı için BA sayısı da asal ise AB sayısına simetrik asal diyormuşuz. Bakalım şu toplam en az kaç olabilirmiş? Şimdi bu 11 parantezinde x artı y'dir. Bakalım. X, y 11 olursa asal. Ama rakamları birbirinden farklı diyor. O yüzden bunu alamıyorum. 13, 31 olabiliyor. Başka 17, 71 olabiliyor sevgili arkadaşlar. 19, 91 olur mu? Dikkat edin, 91 çok asal gibi gözükür. Ancak 91 dediğimiz 13 çarpı 7'dir. Buna dikkat edelim. Bakalım. En az diyor değil mi bana? Yani şu 13'ü aldığımda aslında gelecek 1 artı 3'ten 11 çarpı 4 yani 44 gelmiş oldu. Daha küçüğünü bulamıyoruz. Aralarındaki fark 2 olan asal sayı ikililerine ikiz asallar. P ve R ikiz asallar olmak üzere. Ben buna P artı 2 diyebilirim. Yani 2P artı 2 84'müş. O halde 2P 82, P 41'miş. Peki ben bunu 43, bunu 41 alsam da olur mu? Olur. 4, 3 daha 7 gelecektir. Buna dikkat edelim lütfen. X ve Y birbirinden farklı pozitif tam sayılar olmak üzere P asal sayısı x kare artı y kare oluyorsa kareli asal deniyormuş. Bakalım. <clears throat> 11. 11'i ben böyle yazabilir miyim?
1'in karesi artı 3'ün karesi desem sanırım olmadı. 1 artı 9'dan 10 gelecek. Peki 2'nin karesi artı 3'ün karesi desem 4 artı 9'dan 13 gelecek. Yazamadım. 41'e bakalım. 3'ün karesi artı 5'in karesi dersem sanırım gelmeyecek. Peki 3'ün karesi artı 6'nın karesi dersem yine olmadı. 2'nin karesi artı 6'nın karesi dersem sanırım yine olmadı. Peki başka ne yapabilirim? 7'nin karesine çıkmıyorum. Neden 7'nin karesi? 49 çünkü. Başka ne yapabilirim? 41'i. 4'ün karesi artı 5'in karesi dersem 16 artı 25'ten 41'i ne yapabildim? Bulabildim. Peki 53'ü nasıl yazabilirim? 2'nin karesi artı 7'nin karesi yazarsam 4 artı 49'dan 53'ü de yazmış oldum. Dolayısıyla cevabım E şıkkı gelmiş oldu sevgili arkadaşlar. Evet, bir sonraki testimizde tekrar görüşmek üzere. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum.